Henüz üç yaşını bile doldurmamış küçük bir çocuk vardı. Suriye'deki savaş tam o zamanlar başladı. Bu çocuğun ailesi savaş yüzünden güzel evlerini terk etmek zorunda kaldı. Ve beş kişi tek bir odada yaşamak için dedesinin evine taşındı. O günden bu yana hala tek bir oda yaşıyorlar. Ailesiyle birlikte tek bir odada ders ders çalışırken çok zorlanıyordu. Kendi kendine çalıştı ve çok yoruldu. Düştü, kalktı, düştü ve kalktı. Ama onun hayallerinden vazgeçmedi. Asla vazgeçmedi. O çocuk Türkiye'ye gitmek çok istedi ama hiçbir fırsat olmadı. O çocuk çok cesur, çok şefkatli, çok başarılı. Ama hayat onu fırsat daha vermedi. Ama umarım inşallah Türkiye'ye gider. Türkiye'ye gider. Çünkü o Türkiye'yi çok seviyor. Yani onun hayalin Türkiye'ye gitmek, ev almayı çok istedi. Kim bilir? Belki bir gün Türkiye'ye gidiyor. Umarım. Umarım her hayal gerçek oluyor. Sonunda kısacası hayalim gerçek olacak. Yani ben öyle diyorum, diyeceğim. Türkiye'ye gideceğim. Türkiye'ye gideceğim İnşallah.